Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter üçten kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Playhouse'da kalmıştık. Ee, okul bölümünü bitirmiştik de. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına link kartını koymuş olduğum Cggg Delisi YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyorum. Hadi bakalım başlayalım. Evet, mavi elimizi okuttuk ve içeri girdik. Evet, bakalım burada ne gibi maceramız olacak. Loading ekranı yükleniyor şu an. Map. Evet, map'imiz yüklendi. Hemen başlayalım. Böyle böyle kovalayacağız. Lan! Yürü git lan. Lan! Püh! Gittim. Dog Day'in üstüne çullandım lan. Of of. Durduk yere öldüm ya la. Evet, sıfırdan başlıyoruz. Sıfırdan başlama. Hop. Bir dakika, buradan giriyoruz. Yürü. Yaylan. Lan. Yürü. Oyun save'ini aldı. Yaylan yaylan.
Lan. Biraz fazla mı zıplattırdım? Evet. Bunu biraz çekelim. Tamam. Lan. Senin var ya ben. Baba baba fın yakaladı bu sefer de bizi ya. Vallahi billahi. Geçeceğiz, bu şekilde geçeceğiz burayı. Tabi biraz zorlanacağız ama. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk yer aktive olmuş. Hop. Gel gel. Gel. Yaylanın. Lan. Yaylan. Evet. Bu sefer hallettik. Hemen karşıya atlayacağız. Hop. Evet. Aa, yanlış yere çıktık lan. Aşağı inecektik. Unuttum ben onu. Lan çöpmüş. Korktum. Birdenbire o oyuncaklardan sandım. Smiley Critters'lardan. Yoksa o yer mi?
You, you're Poppy's angel.
Aha.
Come to save us.
Dog Day.
Nothing left to save. Not here.
You're Catnap's home, Angel. There.
Ama artık kapalı.
A million pairs of eyes are on you now. Watching, waiting.
Lan, ha, lambaymış. Ben de göz mü var orada da birdenbire.
They want nothing more than to crawl beneath your skin, eat away at you bit by little bit.
Burada bir şey yok. Ha, burada şey. İşkence yerleri var. İşkence, işkence aletleri.
Fill what feels empty inside themselves. That thing, Catnap, the prototype is his god.
Senin yerin nerede kardeşim? Senin yerin ne yaptılar?
And this is what he does to heretics.
Yediler mi?
These little toys follow Catnap to avoid that very fate. And in return, they are fed.
Bakalım ne olacak.
We try to fight it. The prototype's control.
Şimdi kovalamacı başlayacak arkadaşlar.
I'm the last of the smiling critters.
Kovalamacamız başlayacak. Hemen hızlıca geçelim.
Listen to me. You need to get out of this place. You need to live.
Hadi.
You and Poppy could fix this. End this madness. The torment. Oh no.
Aha başlıyor.
Oh no. Leave me. Please, just go. Run!
Evet, asıl geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Doktor geliyor şu an arkamızda. Lan geç. Geçemedim. Kaç kaç kaç. Geliyor, kaç kaç kaç. Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Lan kaç. Lan yanlış yere gittim. Tüh. Yanlış yere gittim. Nereye gidecektik acaba? Çok kötü oldu lan. Bayağı bir heyecanlandırdı beni ha. Aksiyonu yaşadık. Yine aynı yer. Ben burayı durdurayım arkadaşlar. Dogday'in yakalama sahnesinde buluşalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Geliyor. Dogday geliyor. Hadi. Geldi. Kırıl. Kırıldı. Kaç. Kaç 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 kaç. Lan kaç, takıldım. Çabuk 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 çabuk. Geliyor geliyor geliyor. Allah Allah Allah. Buradan sonra sıkıntı işte. Nereye gideceğim? Bak yine yanlış yerden girdim.
Tamam kırıl. Koş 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 koş. Doğru gidiyorum bu sefer. Geliyor geliyor geliyor, arkadan geliyor. Devam devam devam. Geliyor. Hayır. Lan. Ben arkadaşlar videoyu durdurup yine o sahneye geliyorum. Evet arkadaşlar, o sahneye yine geldik.
Please, just go!
Hemen bir daha başlayalım. Hemen gelsin Dog Day'imiz buraya. Hop çıktı. Kırıl. Kırıl. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ben takıldım. Açıl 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 çabuk çabuk. Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç. Öyle geliyor ki. Allah, takıldım yine ya. Lan yine takıldım. Lan takılma takılma. Geç yürü. Heh, koş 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 koş. Geliyor. Geliyor, kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Hop. Bu sefer geçtim. Şimdi Dog Day'i ne yaptılar orada belirsiz. Onu bilemeyiz. Umarım doğru yere gitmişimdir. Ne oldu? Oyunumuz açıldı. Evet. Ve Playhouse'u bitirmiş olduk.
Hey, are you all right? No ouchies or lost body parts?
Play, Playhouse'dan çıkmış olduk arkadaşlar.
I'm really glad you're okay.
Okuldan girdik.
I don't want to lose any more friends to this place.
Playhouse'dan çıktık.
Hey, did you see the shrine?
Şimdi Oli bizimle konuşuyor.
Catnap made it for the prototype. See, before Catnap turned into Catnap, I guess there was some pretty serious accident.
Oyun save aldı. Hadi hadi ver artık şu anahtarı. Anahtar mı veriyorsun artık, ne veriyorsan.
He almost died, but they say that the prototype saved his
Hop. Hemen inventory'e bakalım. Hmm, office. Tamam.
life, giving up his own freedom in the process.
Danışmanlığa git diyor. Bir dahaki bölümde arkadaşlar danışmanlığa gideceğiz.
In Catnap's eyes, the prototype is a superhero and has Save this place.
Burada videomuzu sona erdireceğim.
So Catnap treats him like a god, killing everyone that opposes him, us included, if we're not.
Beni izlediğin için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın.
That shrine? Did it scare you? If you thought that was terrifying, just wait until you see the real thing.
Açıklama kısmında yeni kartına koymuş olduğum C G G Delisi YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyorum.
Anyways, we're really close to the end.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok bakın.
I sent you a new key.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
You're